Sosyal Güvenlik Kurumu hayali muayenelerle mücadele için yeni bir sistemi uygulamaya koydu sayın seyirciler. Hastaların kimliği bundan böyle avuç içinden belirlenecek.
Bir başkasının yerine ilaç yazdırma ve muayene olma sahtekarlığına T C kimlik numarası da çözüm olmayınca Sosyal Güvenlik Kurumu yeni bir hamle daha yaptı. O hamlenin adı avuç içi damar okuma. S G K bu kez işi sıkı tutuyor. Hayali muayenelerin önüne geçmek için teknolojinin tüm imkanları kullanılmaya başlanacak. Hastanelerin hepsine bu cihazdan yerleştirilecek. Bu cihazlar hastaların avuç içlerindeki damarları tanıyacak ve hastaların gerçek hasta olup olmadığı bu cihaza tespit edilmiş olacak.
Sosyal Güvenlik Kurumu e, bu sistemin e, suistimallerini önlemek amacıyla hak sahipliği olan kişilerinin doğrulamasını e, bizatihi e, işte o anda hasta geldiği zaman yapmak istiyor.
S G K uygulamayı hayata geçirdi bile ama şimdilik sadece Ankara'daki iki hastanede. Peki hastalar nasıl kayıt altına alınıyor? O çok basit, işte bu cihazda o gerçekleştiriliyor. Hastalar buraya geliyor. Bu cihazın üstüne sağ ellerini yerleştiriyorlar. Ardından avuç içindeki damarın haritası çıkartılıyor ve o damar haritası buradaki bilgisayardan S G K'nın sistemine gönderiliyor.
Sensörün üzerine elinizi getirdiğiniz anda sensör avuç içinizin karakteristik özelliklerini ayırarak damar haritasını çıkarır. Bu damar haritası sensörün içerisinde iki yüz elli altı bitlik kripto ile kriptolanarak S G K sunucularına gönderilir. Ve gönderildiği yerde T C kimlik numaranızla eşleşir.
Yetkililer bu kez hayli iddialı. Beklenti yeni güvenlik sisteminin usulsüzlüklere karşı kesin çözüm olması.
Tamamen yüzde yüz sahte ve hayali muayenelerin önüne geçilecektir bununla.
Yeni uygulamada kanunsuzluğa karşı en küçük bir kapı aralığı bırakılmadı.
Dokunun muhakkak canlı olması gerekiyor. Yani damarların içerisinde bir kan, kan akışının mutlaka olması gerekiyor.
Yani vefatı kayıtlara geçmemiş kişinin sağlık güvencesini kullanma dönemi artık tarihe karışacak. Sistem yıl bitmeden önce Türkiye'deki tüm hastanelere konmuş olacak. Ardından da eczane ve optisyenlere.